Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Pokemon bölümünün daha başındayız. Arkadaşlar dün en son Ultra Yırtığa girmiştik şu aletle beraber. Ama oyundan çıktım ve girdiğimde buradaydım böyle. Ve şeydeydim yani normal dünyadaydım. Bir bug oldu ve envanterimdeydi. Neyse ilk olarak bir uyuyalım. Pardon ses için. Şimdi arkadaşlar bir arenaya gidelim. Artık bu bölümde orayı yavaştan ev yapmaya başlayacağım. Yeni bir görev gelmiş. Hatta yeni birkaç görev de gelmiş. Evet bir gül. Arkadaşlar geçenki bölümden anladım. Oo güzel. Daha şeker. Geçen bölümden anladığımız kadarıyla bu güllerin altında sandık var. Hemen bir arenaya doğru gidelim. Arkadaşlar bu arada evet map'e güncelleme geldi. Haritadan gördüyseniz şurada bir yer var. Onun dışında daha şey yapamıyorum. Hatırlamıyorum. Şuraya bir çocuk gelmiş. Ve burada da bir Vidur gülü var. Ultra toplar ve usta top. Vay vay vay. Şimdi arkadaşlar. Bir de ben şuradaki ışığı garipsedim ve oraya da gidip bakacağız. Bir hemen şu eve gidelim bakacağım neler varmış derken Guzma. Guzma'nın annesi. Evet, map'i benim bir arkadaşım bana hazırlıyor video çekmem için. Böyle bir şey de eklemiş. Olamaz anne gitme. Üzgün yüz. Üzülme Guzma, ben seninleyim dost. Neyse. Allah Allah. Bir dur günü daha. Park topu. Arkadaşlar bu park topu öğrendiğim kadarıyla tek atıyor. Yani aynı usta top gibi. Şimdi burada onlara şu an karışmayacağım. Büyük ihtimalle VS falan. Arkadaşlar bu arada geçenki bölüme gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. 107 izlenmiş. Yani çok mutlu oldum. Çok sevindim. Ve burada bir abla var. Selam çocuk, bir şeyler yapmak ister misin? Sen iyi, cesur ve tatlısın. Bu senin için vız gelir tız gider. Var mısın? Ne olduğuna bağlı ve çok hayra alamet konuşmuyorsun abla. Görevin bana biraz... Ha o kolay ya. Şu varilde ne var? Nevyare. Arkadaşlar bu kız sapık. Biz gelinciyi verip gidelim. Evet bu kız sapık arkadaşlar. Oraya bir daha girmeyeceğim.
Hiç hoşlanmadım buradan. Şu gelinciyi alalım şuradan, gidelim verelim. Orada bir huni var. Büyük ihtimalle oraya atacağız. Ne oldu lan? Neyse. Attım ödülü. Oy. Arkadaşlar aşk topu falan, net aşık bu bana. Hemen bunları koyalım. Waterstone. Arkadaşlar Magikarp avlayıp evde... Konuşamadım heyecandan. Magikarp avlayıp evcilleştirebiliriz. Ay, evrimleştirebiliriz. Neyse ben şimdi toplarımı şimdilik buraya koyacağım. Hatta Pokemon ne ya? Pokemon'la ilgili tüm eşyalarımı koyabileceğim. Ay, koyabildiğim her şeyi koyacağım. Tamam, şimdi bakın toplarımı geri alacağım şimdi envanterime. Şöyle. Ultra top. Usta top falan. Bunların hepsi burada. Tekrar topu dursun, şu anlık gerek yok. Ha, bir de şunu envanterime alayım. Arkadaşlar geçenki videoda söyledim mi hatırlamıyorum ama bu şu işe yarıyor. Herkese eşit şekilde XP dağıtıyor. Hemen. Arkadaşlar ben şu ışığa doğru gitmek istiyorum. Kendi yolumu kapat. Evet, hemen gidiyorum ben. Bakalım. Burada bir buton var. Basayım. Olmadı. Aa! Arkadaşlar Melmetal 88 seviye. Direkt usta topu attım arkadaşlar. 88 seviye Melmetal. Yakaladık. Nı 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 nı. Ve artık üstüne de binebiliyorum. Yuhu. Uhu. İşte bu. Oy, canına bakın arkadaşlar, Melmetal'in çok güçlü. Tamam neyse inelim artık. Biz hemen bisikletimizi alalım oradan. Gördüm orada yolda gelirken. Ben neden orada bırakmışım ya? Neyse. Hop. Hemen gidelim. Arkadaşlar dediğim gibi arada sırada kasıyor. Bilgisayarım kötü olduğu için. Neyse devam edin. Arkadaşlar bu arada içeriğimi sevdiyseniz bu videoya like atıp abone olmanızı rica ediyorum. Ama zorlamıyorum. İçeriğimi sevmediyseniz de hiç zorlamayacağım sizi. Neyse. Şu abiye bir bakalım. Hiç konuşmadık.
Hey bebe, bana yardım etmelisin. Darkrai'nin fotoğrafını çeker misin? Ben burada demişim ki neden yardım edeyim ki? He, neden edeyim yani? Bana bebe diyorsun. Abi bence de okey yani. Bakayım ödüle ya da şimdi bakmayayım. Ha evet, burada pusula var. Ben şimdi bir bisikletimi alayım. Hemen şöyle gideyim. Arkadaşlar bu arada geçen bölüm 3 Pokemon yakala görev vardı. Onun görevinin bir tanesini yapmış olduk. Bu arada top var. Açarım abi. Ne? A topu. Atalım çantaya. Neyse biz gidelim şu şeye. Darkrai midir nedir ben okuyamıyorum arkadaşlar. Bu arada benim okuyamadıklarımı burası herhalde. Okuyamadıklarımı siz lütfen yorumda düzeltin. Hemen fotoğrafını çekeceğim Darkrai'nin. Ve aldım. Acaba bunu da yakalasam mı park topuyla? Ya arkadaşlar yakalayacağım ya. Şimdi yakalasam mı acaba? Şimdi yok ya. Şimdi yakalamayacağım arkadaşlar ya. Bu bölümde değil. Bu bölümde değil. Şöyle eve gidelim. Hayır ya. Unutmuşum böyle olduğunu. Hop. Şöyle gidelim. Ve evet biraz kasmaya başladı burada yine. Şu an bir Kozmog'u çıkaracağım. Darkrai'yi takacağım. Woohoo! Shiny bir de arkadaşlar. Haritayı hazırlayan arkadaşım çok güçlü kişiler olduğunu söyledi ama bakacağım. Ve Solosis. Bu ne tür? Doğa türü herhalde. Bir daha atacağım. Atamıyorum Ember. Tekledi bizi. Neyse Melmetal seni seçtim. Şimdi 80. Arkadaşlar şurada No Weather şeyinde power'ları yazıyor. Benim bildiğim kadarıyla elektrik etkili vuruyor ona. Ve tekledi. Arkadaşlar Melmetal çok güçlü. Ender Pearl mü verdi? Neyse bir şeye yaram. Ben bunu gelirken görmedim. Giovanni. Evet Giovanni o bizden uzak dursun şimdilik. Şimdi ilk gücümüzün yeteceğini düşünmüyorum ben. Hemen gidip ödülümüzü alalım. Acaba oranın ödülünde ne var?
Abi bak kafamda bak. Gördün mü? Fotoğrafını istemiştim. Hatta al atayım bir sana. Tabii alamıyorsun ama olsun. Bak gördün mü? Öyle takamıyorsun. Oo, bir usta top daha. Oha. Tamam, güzel. Ve akşam oluyor. Hemen evime gideceğim. Evime gidip uyuyacağım. Yani şu anlık burayı ev olarak kullanıyorum. Arkadaşlar bu arada daha demin en başta gösterdiğim şurada beyaz bir mekan vardı. Oraya da gideceğiz. Hemen bir gece olmasını bekliyorum. Uyuyabilir miyim artık? Artık uyuyabilir miyim? Artık uyuyabilir miyim? Ya gece olmadı mı ya? Heh. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir polisin görev vardı. Geçen sefer yapamamıştık. Onu bu sefer yine arayacağım. Bakacağım. Şimdi bisiklet çok hızlı. O dursun orada. Bir daha gideyim, Z taşı istiyordu ve siyah güldü hatırladığım kadarıyla ama bir kontrol edeyim ben. Kaybolan Z kristalini bulur musun? En son onu bir siyah bir çiçeğin yanında gördüm. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu bölümde de bulamazsam yani yorumlara yazarsınız yanından geçtiysem. Hemen şöyle. Daha önce dediğim gibi arkadaşlar, içeriklerimi sevdiyseniz like atıp abone olabilirsiniz ama orada gördüm. Ama sevmediyseniz de yani bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Yani sevdiyseniz dediğim gibi like atıp abone olabilirsiniz. Bu benim isteğim. Hemen şöyle yapalım. Ve bulduk herhalde bu yani ateş taşı. Ateş D kristali. Onu o sandığa koyacağım. Ve envanterim çok doldu ya. Ateş taşı, bunu nasıl kullanacağım? Yok, mermetali çıkartmayacaktım. Geri dön mermetal. Charmander.
Charmander.
Yiyebiliyor musun bunu? Neden yiyemiyorsun? Ha, olmuyor sanırım bunda. Neyse, başka bir ateş Pokemon'da deneriz. Ama envanterim aşırı derecede karışık. Bir sandığa envanter boşaltımı yapmam lazım. Çantama koyabileceğim bir şey varsa koyacağım direkt. Bunu atarım. Sonra bunu atarım.
Başka diskleri atarım. Arkadaşlar bu arada diskler ne işe yarıyor diye sorarsanız saldırı açıyor diskler. Ha, su kristali burada, korktum bir an. Ateş kristalimi atarım. Daha da bir şey atamıyorum zaten çantama. Ha, bu atamıyorum çünkü yer yok. Ha, şurada bir sandık vardı. Ona koyacağım eşyalarımın birazını. Aa, hayır ya. Çok hızlı geçti, Allah Allah, neyse. Bunu koyayım, bunu koyayım. Paketleri sonra açarız arkadaşlar. Hemen böyle şunu koyacağım. Bunlar işime yaramayacak büyük ihtimalle. Amatist kazma dursun. Arkadaşlar ben bu arada videoyu bir gözden geçiriyordum. Tamir çıkmış altın zırhımız. Geçenki videoyu gözden geçirirken gördüm. Neyse. Arkadaşlar bu şurada dursun. Aa, oturabiliyoruz. Bunu bir dakika. Küçük bir su birikintisi falan yok mu ya? Neyse o dursun şimdi. Ben bir Magikarp yakalamayı düşünüyorum bu bölüm. Sonra bakacağız işte. Ne yapabilirim şu an? Heh, şu eve gideyim göstereyim. Ev mi? Onu da tam bilmiyorum. Direkt ev dedim ama. Şimdi şu abiyle falan konuşacağım ama ilk önce buraya bakacağım. Sıradan bir ev gibi duruyor. Koltuğa oturayım. Arkadaşlar detayı fark ettiniz mi? Detayı fark ettiniz mi? Arkadaşlar ben şimdi söylemeyeceğim. Siz detayı fark ettiyseniz, Pokemon izleyenler varsa bu nedir yoruma yazsın. Ben anladım. Aa, bunların içi açılıyor. Ama içi boş. Neyse. Arkadaşlar bilenler yoruma yazsın. Ben de anladım espriyi. Şimdi bu abiyle konuşalım. Hey çocuk, benim için çalışır mısın? Ne olduğuna bağlı abi. Görevin benim için efsanevi Pokemon Kadim Groudon'u yakalar mısın? Ha, olur. Tabii. Bir dakika. Hemen şöyle. Yandaki kutudan görev eşyalarını al. Görev bitince yerine koy. Tamam. Direkt göreve başlayacağım ben. Burada ne diyor? Ödülün. He, Zapdos veriyor arkadaşlar. Bayağı iyi. O da takasçı.
Pusula her zamanki gibi. Tamam. Ben gideceğim direkt Groudon'un yanına. Bir dakika, hangisi lan? Ha, şu büyük ihtimalle. Bir dakika. Buradan dümdüz diyor. Evet, haritada bir yapı gözüküyor zaten. Ve bura o kim lan? Ünlem diyor, neyse ünlem var. Groudon! Gel lan vs. 22 level. Easy. Hemen discharge attım. Bir işe yaramadı. Flash Cannon atayım. Flash Cannon. Tekledi. Arkadaşlar bizim şey biraz güçlüymüş ya. Melmetalimiz. Bir daha spamlayacağım. Nerede Groudon? Burada. 38 level. Hemen şunu atacağım bir daha. Bu sefer şuradaki bir elektrik saldırısı. Mega ya da Mega Punch kullanayım ben ya. Yine öldü. Take al. Bunları da alacağım. Ve bir daha spamlayacağım. Arkadaşlar bizim Melmetal'imiz ne kadar güçlüymüş ya. Tamam, bu sefer Thunder Shock atacağım. Ölme lütfen. Süper efektif vurdu. Hasar yemiyor. Biz vuramıyoruz ki. Evet arkadaşlar, şu an bir şey daha deneyeceğim. Mega Punch atacağım. Arkadaşlar yine öldü. Yine öldü. Yine öldü. Ben yeniden doğuracağım. Yani yapacak bir şey yok. Kaç? Yok, gele gele bu mu geldi ya? Al işte, öldü zaten Charmander. Run ya, bu ne ya? Koskocaman Groudon var burada. Neyse. Evet. Hadi ya. Of. Neden atamıyorum da ya, tek de yiyor yani. Diğer elektrik saldırılarını da atamıyorum. Yanlışlıkla drop aldım da. Yani şu an ben bir şey yapamıyorum. Neyse, direkt ben Premier topu atmayı deneyeceğim üzerine üzerine yani. Yani mecbur, yapacak bir şey yok. Yine serbest kaldı. Yine deneyeceğim. Yine serbest kaldı. Yine.
Yine serbest kaldı. Yine serbest kaldı. Bu ne ya? Öf. Arkadaşlar şimdi adam bana şey dedi ama ya kendi eşyalarından kullanmamı istedi ama ben bir bunu yakalayıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar yani bununla denedim bayağı gelmiyor. Maalesef kendi şeylerimden kullanacağım, ustamdan falan. Yani ben park topunu atıyorum buna. Yani mecbur arkadaşlar, diğer türlü asla ve asla gelmiyor yani. Mecburdum buna. Yani. Hemen bir uyuyayım hazır buradayken. Uyuyamıyoruz da. Yani başka türlü olmuyor arkadaşlar. Mecbur tekleyen bir topla denedim. Yani kendi topumdan ultra topla da denedim. Saldırı atamıyorum. Yer türü olduğu için saldırı yemiyor. Sonrasında diğer saldırılarım tek atıyor. Hani sürekli öldür canlandır deneyip yüksek bir şey çıkma, level çıkmasını desem o da çok uzun sürecek. Neyse ben şunu takaslayayım. Takas. Yes. Ve artık Zapdos'umuz var arkadaşlar. Hey Zapdos. Oha! 70 level geldi. Ve uçabiliyoruz. Hayır aşağı. Evet, böyle bir şey olacağı zaten belliydi. Zapdos geri gel. Ha, sen gelmişsin zaten. Böyle bir şey olacağı zaten çok belliydi. Ben hemen şu şeyi sileceğim. Şu ölüm şeyini. Arkadaşlar bu arada birileri neden madem harita modundan ışınlanabiliyorsun, neden ışınlanmıyorsun bir yerlere, checkpoint yani ne denir şu an aklıma gelmiyor ismi. Ya onunla neden ışınlanmıyorsun diyenler olacaktır illaki. Yani ben sevmiyorum kullanmayı. Bu adam nereye gitti? Ya kim geldi ya? Dur yakalamayı deneyeceğim arkadaşlar. İlk olarak bir Ember'ı yapıştırıyorum. Güzel. Yani ve ne attığımı göremedim. Yine ne attığımı göremedim. Aa. Buraya çarpmışlar.
Ama öyle. Aha! Deneyeceğim arkadaşlar. Pokeball. Aa, Premier'i ona vermeyi unuttum arkadaşlar. Ultra top deneyeceğim. Çünkü canı 17 falan. Hadi. Yes! 3 Pokemon yakalamış olduk arkadaşlar. Görev bitirdik. Hemen ben kullanmadığım eşyaları geri koyuyorum buraya. Tamam, bunları koydum. Ve artık 4 Pokemon. Arkadaşlar şimdi ödülü almaya gidiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Hemen terliği biraz bozdum. Şu ablayla falan konuşmuştuk zaten. Ödülün arenanın ortasında diyor. Ödülüm. Wow. Oh my god. Yine usta top. Ve Shiny Stone. Acaba Zapdos... Arkadaşlar bu arada Melmetal Shiny. Bu arada ben daha demin şuranın ödülünü almayı unuttum. Hemen gideceğim. Hemen alacağım buranın ödülünü. Hop. Ve bir park topu daha. Oh oh, mis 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 mis. Ve Z yüzümüz oldu, artık Z atabileceğiz diye umuyorum. Şimdi elektriğim hemen Zapdos'a veriyorum arkadaşlar. Ama envanterim çok dağınık. Bir dakika, şu çantalar nasıl yapılıyor? Keşke görebilsem ya. Öf. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ben şu çantalar nasıl yapılıyor? Gideyim bakayım. Evet arkadaşlar, bulamadım. Google'da yazmıyor. Siz craft'ını biliyorsanız lütfen söyleyin. Ve arkadaşlar bugün bayağı bir şey yaptık. 3 Pokemon yakaladık yeni. İki tane efsanevi, biri mitolojik, biri efsanevi Pokemon'umuz oldu. Shiny Stone'umuz oldu. Buna Zapdos'a basmayı düşünüyorum. Zapdos çık oğlum. Şimdi bunu sana sağ tıklamam mı gerekiyor? Hayır. Shift sağ mı tıklayacağım? Hayır. Bunu buradan verebiliyor muyum? Hayır sanırım. Alayım ben. Orada bir oklar moklar çıkmış da yok, olmuyor. Eline vermeyi denesem hemen veremiyorum.
Anlamadım. Neyse, onu ben araştırır öğrenirim. Bir dakika. Septos. Çık oğlum. Sen çok değerlisin, tamam mı? Sen çok değerlisin. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bölüm bu kadardı. Bir dakika, şurada bitirelim. Hemen burada bitirelim. Ratata giremezsin. Neyse arkadaşlar, bugünlük bölüm bu kadardı. Hepinize bay bay. Bu arada içeriği sevdiyseniz yine söylüyorum ama bakın. Sevdiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Sevmediyseniz de zorunlu değilsiniz. Görüşürüz.